Merhabalar hanımlar, Tuba İğne Oyaları YouTube kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün de sizlere bu zeminde açık, çok açık kiremit rengi, pişmiş ayva rengi diye de geçiyor. İçi de bu renklerle renklendirilmiş güzel bir yazmam var. Yine kenarına böyle yapımı kolay ve gösterişli, yeni başlayan arkadaşlarımızın da kolaylıkla yapabileceği çok güzel sıralı bir iğne oyası modeli hazırladım. Size onun anlatımını yapacağım inşallah. İplerim leylak, 729 yeşil rengim var. Zeminde kullanacağız. 0.65 numara indigo rengi galiba. Açık petrole de benziyor ama indigoya daha çok benziyor. 611 pembe rengim ve diğer iki rengim de hardal sarısı ve mürdüm rengi. Numaraları maalesef olmadığı için veremeyeceğim. Kızlar, modele geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Yorum ve beğeni yaparak da bana destek olursanız ayrıca sevinirim. Şimdiden de hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdi dilerseniz birlikte yapım aşamasına geçelim. Evet kızlar, ben şöyle yeşil ipimle zürafamı hazırladım. Şimdi hemen ipimi sabitleyerek üzerinden devam edeceğim. Model çok kolay ve gösterişli bir model. Sinek kanadından oluşuyor. Bir tane boş bırakacağım zürafa. Bir zürafa yapıyorum. Şöyle orta boy. İçerisine düğüm atarak geçiş yapıyorum. Düğümü de sol tarafa çektim. Şimdi içine bir tane şöyle küçük bir pırpır yapıyorum. Çok büyük değil. Orta boy, şöyle kibar küçük bir pırpır. Hemen tepesine bir düğüm atıyorum. Pırpır boylarında yine aynı olmasına dikkat edelim yaparken. Şuraya bir şöyle kibar bir kanat yaptım. Çok iri bir kanat değil bu. Küçük kibar bir kanat. Hemen tekrar aynı boy pırpırla devam ediyorum. Göz kararı ilk yaptığımız pırpırla aynı boyda olsun. Tepesine bir düğüm attım. Sinek kanadı yapıyoruz. Yine küçük bir inişle, çok iri olmadan kanadımı yaptım. Şimdi zürafa ile devam ediyorum. İpimi çift doluyorum böyle aralarda. 2 ve 3 tane zürafa yaptıktan sonra üçüncüden geriye dönüyorum.
Burada şimdi kanadıma şöyle geçiş yapacağım. Buraya bir köprü yapıyoruz. Şu şekilde. Düz bir şekilde. Buraya bu boşluğa bir tane pırpır yapıyorum. Yine alttaki pırpırın boyundan tepesine bir düğüm. Yine yuvamın içerisine iniyorum. İnişim küçük bir iniş. Çok bol değil, kibar, alttaki gibi küçük bir inişle kanadımı yaptım. Tekrar aynı yere bir tane pırpır yapıyorum. Aynı boyda. Bu tarz modellerde kolay diye hani sadece görüntüsüne bakıp da yapmayın. Püf noktaları var yaparken. Dediğim gibi pırpır boyları, bu inişler, aralardaki model. Evet, bu boşluğa iki tane sinek kanadı yaptık. Şimdi yuvamın içerisine tekrar bakın burada iniş yaparken bir pırpır görüntüsü vererek iniyorum. Düz bir şekilde değil de. Şimdi buraya tekrar bir pırpır yapıyorum. Pırpırımın tepesine bir düğüm ve yine yuvanın içerisine iniyorum. Bu şekilde sinek kanatlı zemin modelimiz oluştu. Şimdi zürafa ile devam ediyorum. Aralarda yine dediğim gibi çift dolarsak daha model gösterişli duruyor zürafalar. Çok zürafa çekme şekli var. Kızlar, bununla ilgili size ayrı bir video paylaşacağım inşallah. Alttan doladığımız zürafa var. Üstten doladığımız. Her ikisinin de duruşları farklı. 3, 6, 7 tane yapacağım şimdi zürafa. 8. zürafadan tekrar modelimden geriye dönerek devam ediyorum. Arasının sıklığını bu şekilde ayarladım. Çünkü sıralı modellerde daha güzel duruyor. Yakın modeller. İlk yaptığım pırpırın boyutundan devam ederek aynı şekilde buraya da iki tane sinek kanadı hazırladım. Dediğim gibi pırpırlar, şu kanatlar hepsi aynı boyda olursa istediğimiz gibi duruyor model.
3 tane zürafa yapıyoruz. Üçüncüden geriye dönüyorum hemen. <clears throat> Pardon. Hemen kanadıma şöyle bir geçiş yapıyorum. Çok bol bir geçiş değil bu. Normal düz bir şekilde. Bu yuvadan geçerek buraya aynı boyutta aşağıdaki gibi pırpır yapıyoruz. Tepesine bir düğüm ve yine yuvanın içerisine kanat yaparak inişimi yapıyorum. Yine düğümlerimizi de sıkı sıkı atarsak model kalıp gibi durur kızlar. Yine modellerde ip eklemesi yaparken de mutlaka zürafadan ekleyelim ip eklemesini. Çok minik minik yapmayın bu modelde de zürafayı. Orta boy zürafa iyidir. Çok iri yaparsanız da şu aralar biraz fazla yayılır. Şu şekil. Kaç oldu? 3, 7. 8. zürafayı benim şimdi burada ipim de bitti. İp eklemesi de yapacağım. Kızlar şimdi ip eklemesini burada modelde yapıyorum. Zürafada. Aralarda yapmayalım. Burada yapalım. Hemen başlangıç ipimi iğnemin altına alıyorum. Biten ipimi de sol tarafa çektim. Şöyle. Biten ip sol tarafta, iğnemin üzerinde. Başlangıç ipim de iğnemin altında. Tekli ipimi üstten, çift ipimi de alttan dolayıp düğümümü buraya sol tarafa çekerek atıyorum. Şu parmağımı çektiğimde başlangıç ipim sağda, biten ip de solda kalıyor. Üzerinden devam ediyorum modelimden. Bu şekilde yaptığınızda hem kenarda ip görüntüsü olmuyor, hem model daha sıkı oluyor. Çok düzenli, güzel bir model çıkıyor ortaya.
Şimdi ipleri nasıl keseceğimizi de size göstereceğim. Bakın modelden devam ediyorum aynı şekilde. İpi kesmeden bir nevi arasına gizlemiş oluyoruz ipi. Bakın iki ipi de şöyle gerdirerek, oyaya da dikkat ederek kökünden gerdirerek makasımla alıyorum. Aynı şekilde bunu da şöyle arka kısmından keseyim. Hiçbir şekilde ip görüntüsü de olmaz. Hem sağlam hem de duruşu güzel bir model oluyor bu şekilde. Yine devam ediyorum. Ben şimdi bu kısmı böyle devam edeyim, bitireyim. Sonrasında bu kenarlara, üstlerine yapacağımız model için ipimi takıp geliyorum. Evet kızlar, şöyle tamamladım alt yapraklarımı. Şu ilk yaptığımız sinek kanadı var ya. Şuradaki pembe ipimi aldım. Renk sıralamasını bu şekilde yapacağım. Pembeden başlıyorum. Kanadımı hemen ipimi sabitleyerek başlıyorum. Buraya bir tane küçük pırpır yapıyorum. Çok küçük pırpırımın boyu iri değil. Tepesine bir düğüm atıyorum. Tekrar yuvamın içerisine geçiş yapıyorum. Şöyle kibar bir geçiş. Küçük, çok iri değil. Şu boyutta. İp gizlemeyle başladık yine. Bu aradaki ipi yürütüyorum altından. Hemen kesmeyeceğim. Tepede tok bir görüntü olmasını sağlıyor. Modelin daha düzgün durmasını sağlıyor. 2 buraya toplamda 3 tane sinek kanadı yapacağız. Model tamamen sinek kanadından oluşuyor ama gerçekten hem kolay hem de çok güzel bir model. Bu tür modeller çember kenarında sıralanmış hali harika duruyor. Sipariş de aldırır. Çeyizlere de yakışır. Her tür yazmaların kenarına yapabilirsiniz. Şimdi burada bakın ipimi kesmeden hemen başa toplayacağım. Şöyle bir tık yukarı çekiyorum. Hem de kenara geçmiş oluyor. Ortadan sabitleyerek başladım. Bitirdikten sonra kenara bir tık yaklaştırdım. Şu şekilde. Görüntüsü bu şekilde olacak. Başlangıç ipimi kökünden, biten ipimi de yine bir kez daha sıkılayım şöyle.
Bu şekilde kesiyorum. Bakın bunlar da bir püf noktasıdır. Yaparken modelin daha düzgün, daha düzenli durmasını sağlar. Size artı bir bilgi olur, tecrübe olur. Ortadan sabitledim. Küçük bir pırpırla başlıyorum. Çok iri değil pırpırım. Tepesine bir düğüm ve tekrar yuvanın içerisine kanat yaparak iniyorum. Yine hem pırpır hem de kanat boylarımın aynı olmasına dikkat ediyorum yaparken. Hani irili ufaklı yaparsanız görüntü hoş olmaz. Bu modellere gitmez yani. O şekilde yapmak. Son olarak kanadımı da yapıyorum. Bakın şimdi burada tam sıkılamadım. Buradan modelin başından tutup hemen baş tarafa doğru pıt diye geçiriyorum. Evet, iki kenara böyle modelimiz çiçek gibi kenarda çok hoş duruyor. Modelin bitmiş hali bu şekilde olacak kızlar. Ben şimdi diğer renkleri tamamlayayım sırasıyla. Bitmiş hali ve son olarak da fiyat bilgisiyle tekrar geliyorum. Evet kızlar, diğer renkleri de tamamladım. Gerçekten çok hoş, çok güzel. Kıpır kıpır böyle. Hem yapılışı kolay hem de gösterişli bir model oldu. Ben çok beğendim. Sinek kanadından oluşuyor ama böyle gerçekten ağır model gibi de duruyor. Yapımı çok kolay, bir tık zaman alır sıralı olduğu için, ama bitmiş hali böyle çemberlerin kenarında, özellikle krem rengi yazmalara, pudra rengi, bütün yani çiçekli açık renk yazmaların, koyu renk yazmaların kenarına bile rengarenk çok güzel olacak bir model. Ben çok beğendim. Yeni başlayan arkadaşlarımız da yapabilir kolaylıkla. Herkesin yapabileceği güzel bir model oldu. Şöyle yazmanın içindeki çiçekleri de açayım. Hem çiçekli, böyle yapraklı, her yazmaya gider. Renk uyumu da çok güzel oldu.
Evet, şöyle. Kızlar, ben bu model için fiyat bilgisi verecek olursam kolay ama sıralı olduğu için yine bir en az 250 TL'den başlardım. Bu sıklıkta yapacaksam eğer. Sıralı modeller bu sıklıkta güzel duruyor. Tabi yine tercih sizin, arasını açarsanız, yeniyseniz fiyat düşürebilirsiniz. İşçiliğiniz daha güzelse daha artırabilirsiniz. Bu benim kendi fikrim. Fikir amaçlı paylaşıyorum. Siz istediğiniz fiyatları verebilirsiniz. Deneyecek olan, yapacak olanlara da kolay gelsin diyorum. Beni izlediğiniz için hepinize de ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Yorum yapmayı, beğeni yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın kızlar. Şimdiden de hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki modelimde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.